Edirne Fotoğraf Sanatı Derneği Hasan Karakaş Belgesel Fotoğraf Atölyesi'nin Cumhuriyet'in yüzüncü Yılında Edirne isimli fotoğraf sergisi geçtiğimiz akşam Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Fuaye Salonu'nda sanatseverlerle buluştu. EFOD Başkanı Serdar İyiğiz verdikleri emeklerden dolayı atölye sorumlusu Hasan Karakaş ve ekip arkadaşlarına teşekkür etti.
Ben bu atölyeyi kuran, geliştiren atölye sorumlusu Hasan Karakaş arkadaşıma ve atölyelerine bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Hasan Karakaş'ın atölye sorumluluğunu üstlendiği sergide Tamer Yavuz, Meltem Sözer Yavuz, Çiğdem Alper, Tülay Savran, Hüseyin Koşar ve Seda Sultan Sarı'nın fotoğrafları yer aldı. Sergi otuz bir Aralık tarihine kadar açık kalacak.
Sayın basın mensupları, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Edirne Fotoğraf Sanatı Derneği önemli bir gününü daha yaşıyor. Çünkü bizim atölye sergilerimiz bizim için çok önemli etkinliklerimizden biri olduğu için çok önem veriyoruz. Ve bu sergilerle sizleri, sizlerle biz buluşuyoruz. Kendimizi anlatıyoruz. Sizler bizleri daha iyi tanıyorsunuz. Ve ben bu atölyeyi kuran, geliştiren atölye sorumlusu Hasan Karakaş arkadaşıma ve atölyelerine bu vesileyle teşekkür ediyorum. Edirne Fotoğraf Sanatı Derneği yaklaşık on beş gün sonra kırk dördüncü yılını kutlayacak. kırk dört yıl bir dernek olarak, sanat derneği olarak özellikle ve hiçbir gelir sağlamadan, bir kazanç gözetmeden ayakta durmak ve inanın her yıl yeni yeni projelerle üstüne koyarak ilerlemek hiç de kolay iş değil. Ama biz bunu kendi üyelerimizin birlikleriyle, özverileriyle başarıyoruz. Bundan sonra da başaracağız.